Ama pahalı bir şeye benziyor. Bedavaya denemiş olurum. Şu an başkasının adına utanmakta son noktamdayım. Senin ayarsız özgüvenine sağlık. Gencecik yaşında mandal veriyorum sana. Aha, evet. Semt Pazarı Collection emrine amade Asiyeciğim. Arpalı niye pis pis sırıtıyor acaba? Sadece bir ders. Ona göre. Yani Ömerciğim hayırlı olsun. Zekalı içim dışıma çıktı senin yüzünden. <laughs> Yalnız <laughs> o pazar arabası çok komik duruyor. Sen üç gramcık beyninle bana şaka mı yaptın? İyi peki öyle olsun. Gebertirim oğlum seni. Kafanı gözünü kırarım senin he. Hey. Deme dedim ya uf. Ya ne oldu? Korktun mu sen?
Hareketi göstereyim ben sana.
İşte şöyle. E...
Kimse benim şerefime laf edemez.
Doruk'un kafasına saksı falan mı düşmüş? Annem bile beni görünce bu kadar mutlu olmuyor. Konu annen değil zaten geri zekalı baban. Allah Allah ya. Herkes de bir acayip bugün ha. Geldi pislik. Ay tamam be öf. Bir kere de bir şeye duyar kasmasanız şaşarım zaten. Böyle ruhunu uzaylılar falan ele geçirdi de ne bileyim bedeniyle aramıza falan mı karışmaya çalışıyor? <laughs> Geri zekalı. Sıfırı aldın oturdun paşam. Daha ne yapacaksın? Sana bak ya. Resmen inkar ediyor iyi niyet katili. Dur dur deme böyle şeyler şuna. Deyim meyim anlamaz gözüne gireceğim diye mahalledeki fırında bekler şimdi sabah akşam. Sendeki bu şuursuz özgüvenden istiyorum ha. Hayır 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 hayır. Hocam ödevi yapmasak direkt sıfır alsak oluyor mu? Allah elimde kalacak ya. Aç şu saçını aç aç. Kaç kere dedim. Kırık Kalpler Okulu'nda sıradan bir gün daha başlıyordu. Böyle daha güzel değil mi? Ay sen niye bu kadar meraksızsın Asiye? Sürekli sana ne, bana ne, bize ne? Nefret ediyorum geri zekalı. Tam böyle kafasının ortasına nişan aldım geri zekalının. Ay ya gerçekten şu an çok kırıldım.
Kızım sen deli misin?
Pardon? Esas ben dağıtırım senin kafanı, çık odamdan. Geri zekalı odun kafalı salak.